İyi günler arkadaşlar. Öğrenci sınav aracına geleceği zaman önce aracının arka tarafından gelecek. Aracına binmeden önce lastik kırımlarının sağ tarafa mı sol tarafa mı olduğunu tespit edecek. Ondan sonra aracına geçecek. Aracına bindikten sonra önce koltuk ayarını yapacaksınız. Koltuk ayarını neye göre yaparsınız? Kullandığınız saat veya nabzınızın ölçüldüğü mesafeyi direksiyonun en uzak noktası olan kısma dokunarak yapacaksınız. Demek ki bu aracın koltuk ayarı fevkalade gayet güzel. Ondan sonra tekrar emniyet kemerinizi takacaksınız. Emniyet kemerini takarken bu çok önemli. Sol köprücük kemik üzerinden koltuğunuzu ayarladıktan sonra da iç aynanızı arka camı görecek şekilde iki elinizle dokunarak arka camınızı ayarlayacaksınız. Sol ayağınızı debriyaja sonuna kadar basacaksınız. Sizden önceki olan arkadaşınız veya hocanız aracı viteste bıraktığı için debriyaja bastığınızda araç öne doğru kayacağından dolayı aracınızı hafif sağ ayağınızın parmak uçlarıyla frene dokunup aracın öne veya arkaya kaymasını önleyip aracı boş vites alacaksınız. Bizim bu eğitim araçlarımız dizel olduğu için kontak anahtarınızı açıyorsunuz. Aracın ısıtma bujisi veya kızdırma bujisi lambası söndükten sonra marşa basıp aracınızı çalıştırıyorsunuz. Zaten siz araca binerken lastiklerinizin sağ tarafa doğru kırık olduğunu bildiğiniz için aracınızın direksiyonunu sola daha hareket etmeden çeviriyorsunuz. Sola sinyal veriyorsunuz. Ekranda görmüş olduğunuz kırmızı lamba el freninin çekili olduğunu gösterir. Evet, bu bizim kalkış hareketimiz. Öne doğru kalkış vitesi birinci vites olduğu için birinci vites konumuna geliyorsunuz. Sol aynanıza bakıyorsunuz. Hafif öne doğru eğilip aynadan kör noktayı kaybediyorsunuz. Ne zaman hazır iseniz o zaman el frenini indiriyorsunuz. Araca bir miktar gaz verdikten sonra dizinizi yukarıya kaldırarak yavaş yavaş debriyajı bırakıyorsunuz. Eğer sizin önünüzde bir araç veya böyle bir kurs dubası varsa kurs dubası ile Kurs dubası ile aracınızın sağ farı veya sağ sinyali aynı hizaya geldikten sonra tekrar sol elinizle bir tur yaparak aracınızı toparlıyorsunuz. Sağ aynaya bakıyorsunuz. Aracınızın sağ çamurluğu veya kapusu, evet, çıkış noktasındaki dubaya veya araca vurmaması için. Baktınız ki seyir halinde giderken önünüz gayet açık. Aracınızı ikinci vites konumuna getiriyorsunuz. Peki bu ikinci vitesi nasıl getiriyorsunuz? Debriyaja gayet önce ayağınızı gazdan hızlı ve sert çekiyorsunuz. Debriyajı sonuna kadar tam basıyorsunuz. Ondan sonra ikinci vites konumuna geldikten sonra bir terazi gibi debriyajı bıraktığınız kadar da gaza basarak ikinci vitesi tamamlamış oluyorsunuz. Şu anda bu düzergah sınav düzergahı. Arkadaki hocalar veya sizin hocanız sola döneceksiniz dediği zaman siz önce sola bakıyorsunuz, sola sinyal veriyorsunuz. Tam yolla aracınız keseceği zaman tekrar bir daha omuz hizasında sola bakıyorsunuz. Burası tek yönlü yol. Tek şerit olduğu için şeriti tamamen kapatarak gidiyorsunuz. Burada viraj sol tarafa doğru olduğu için sol çizgiye bakarak aracınızı kullanıyorsunuz. Tahliye yoldan ana yola geldiğiniz için omuz hizasında tekrar sağa bakıyorsunuz. Bu şeridi bırakmıyorsunuz. Sinyaliniz otomatik olarak aracın kendi kabiliyetinden dolayı kendi kapanır. Burada hoca sizi tekrar yönlendirir. Soldan köprünün altından dediği zaman şehir içerisinde sinyaller elli metreden verilir. Otobanda sinyaller yüz elli metresinden verilir. Burası da yine tek yönlü bir yol. Tek şeritli bir yol. Burada debriyaja bastım. İkinci vitesteyim. Hızımı yavaşlattım. Araç birinci vitesin konumuna düştü. Birinci vites yapıyorum. Omuz hizamda sağ kontrol ediyorum. Burada tekrar sağ sinyal veriyorum. Tekrar son kontrolü yapıyorum. Viraj yolun eğimi sağ taraf olduğu için sağ çizginin üzerine lastiklerim basacak şekilde seyir halinde devam ediyorum. İşte biz sınavda buraya kırılma noktası diyoruz. Yani zor bir nokta anlamında söylüyorum. Burada bir herhangi bir kurs arabası durur ise siz de debriyaja basıyorsunuz. Durduğunuz zaman önünüzdeki bir aracın arka lastiğiyle asfaltın kesiştiği mesafe kadar önünüzde mesafe bırakıyorsunuz. Yani o arabanın tamponu kadar dibine yaklaşmıyorsunuz, uzak kalmıyorsunuz. Önünüzdeki araç durduğu için siz de duruyorsunuz. Aracınızı boş vites konumuna alıyorsunuz. Eğer uzun bir süre duracaksanız debriyajı dokunmuyorsunuz. Sadece arabayı geriye kaydırmamak için arabayı burada frenle kontrol altına tutuyorsunuz. Hareket edeceğiniz zaman birinci vites konumuna geliyorsunuz.
Aracının şu sesi rolanti sesi. Biz debriyajın diğer bir ismine kavrama diyoruz. Kavrama noktasına, yani aracın hareket noktasına geliyorsunuz. Freni bırakmıyorsunuz. Arabayı geriye kaydırmamak için motor titredikten sonra sağ ayağı çok hızlı bir şekilde frenle çekip gaz verip, bak araç kaymıyor. Motorun devir saati iki bin devire geldi. Yavaş yavaş bir kağıt paranın kalınlığı kadar debriyajı bırakıyorsunuz. Hareket noktasından sonra beş metre gittikten sonra tamamen bırakıyorsunuz. Eğer komisyon burada sağa dön derse sağ aynaya bakıyorsunuz, sağ sinyal veriyorsunuz. Sağlar dar kaviste dönülür. Dönüşü bitirdikten sonra motor devir sayınızı iki bin, iki bin beş yüz devire geliyorsunuz. Aracınızı ikinci vites konumuna getiriyorsunuz. Burada iki ile seyrediyorsunuz. Eğer komisyon burada U dönüşü yap derse, bir aracın U dönüşü yapabilmesi için döneceğiniz alan mesafe aracınızın boyu artı üçte iki kadar, yani aracınızın boyu artı üçte iki kadar bir mesafe varsa burayı birinci turda dönebilirsiniz. Aracınız eğer ikinci vites, üç, dört, beşinci viteste aracı, aracı birinci vites konumuna getiriyorsunuz. Sol aynanıza bakıyorsunuz. Sola sinyal veriyorsunuz. Sol aynaya baktığınız zaman takip mesafenizde kalmayan bir araç var ise önü kontrol ediyorsunuz. Sağ elinizle sola bu hareketi yapıyorsunuz. Tekrar sol elle aracınızı istediğiniz istikamete düzeltiyorsunuz. Yine iki bin beş yüz devire geliyorsunuz. Aracınızı ikinci vites konumuna getiriyorsunuz. Burada sizi komisyon veya sınav hocanız sizi yönlendirir. Sağdan yukarıya çıkacaksınız dediği zaman sağ sinyal veriyorsunuz. Sağ sinyaller yukarıya doğru verilir. Sola sinyal de aşağı doğru verilir. Burada debriyajı sonuna kadar basıyorsunuz. Frenle bir miktar yavaşlıyorsunuz. Sola bakıyorsunuz. Takip mesafenizde bir araç yoksa gaz vererek debriyajınızın tamamını bırakıp evet yolunuza burada devam ediyorsunuz. Bu yol tek yönlü bir yol ama iki şeritli. Biz sadece sağ şeridi kullanıyoruz. Çünkü sol şerit ortak kullanım alanı olduğu için sol şeridi kullanmıyoruz. Rampa yukarı çıkışlarda hız kesicilere geldiğiniz zaman ayağınızı gazdan tamamen çekiyorsunuz. Eğer bu esnada aracınızın motor devir sayısı bin devirin altına düşerse o zaman aracınızın vitesini küçültüyorsunuz. Dikkat ederseniz önünüzdeki araçlardan Sağ şeridinizde park eden arabalar sizin kendi şeridinizi kapattığı için sol aynanıza bakıp sola sinyal veriyorsunuz. Sol şerit ortak kullanım alanı olduğu için burada hızınızı artırarak, gücünüzü artırarak şeridi tamamen kapatarak bu şeridi tamamlıyorsunuz. Sağa geçeceğiniz zaman da sağ aynaya bakıyorsunuz. Sağa sinyal veriyorsunuz. Sağ şeritten yolunuza devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, komisyon size farklı şeyler sorabilir. Bunu kafanızı komisyona çevirmeden bunu yapmayacaksınız. Sadece kaşınızı kaldırıp sağ gözünüzde iç aynanıza bakarak komisyonu kontrol ediyorsunuz. Kasise yaklaştığınız zaman önünüzde X bir araç varsa burada aracınızın motor devir sayısı düştüğü için ikinci vitesinizi birinci vites konumuna getiriyorsunuz. Bir miktar gaz vererek debriyajı bırakıyorsunuz. Burada tahliye yoldan ana yola çıktığınız için sola bakıyorsunuz, sol boş. Burada komisyon sizi yönlendirir. Burada siz tahliye yol konumundasınız. Sağa bakıyorsunuz, sağ boş. Gücünüzü artırarak yine yolunuza devam ediyorsunuz. üç bin devre geliyorsunuz. Burada neden üç bin devre geldiniz? Burada yokuş çok dik olduğu için üç bin devre geldiniz. Aracınızı ikinci vites konumuna getirdiniz. Hızınızı burada bir miktar ayağınızı gazdan çekerek yavaşlatıyorsunuz. Zaten burası kontrolsüz bir kavşak ama mecburi sola dönüş olduğu için burada sola sinyal vermenize kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Burada hep gideceğiniz yola bakıyorsunuz. Burası da yine sınavın kırılma noktalarından biri, yani zor noktalarından biri. Hep gideceğiniz yola bakarak yolunuza seyrediyorsunuz. Eğer komisyon size seyir halinde giderken olumsuz olan herhangi bir soru sorduğu zaman sınav hocası veya kursumuzun hocası evet komisyona müdahale edebilir. Mümkün olduğu kadar siz komisyonla zıtlaşmıyorsunuz. Ters tepki gösterecek herhangi bir soru veya buna benzer bir sorular komisyona yöneltmiyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman zaten biz sizi yönlendiriyoruz. Arkadaşım soldan aşağı dediğimiz zaman bu çok önemli arkadaşlar. Aracınızın tampon kısmı kaldırımın hizasını geçmeyecek. Daha fazla çıkmayacaksınız. Sola baktınız, takip mesafenizde bir araç yok. Sağa baktınız, yok. Bu dönüş çok önemli. Yolun tamamını omuz hizasına getiriyorsunuz. Ondan sonra sola dönüş dönüyorsunuz. Çünkü sola dönüşler geniş kavisle dönüldüğü için. Yolla araç paralel olduktan sonra debriyaja sonuna kadar basıyorsunuz. Ayağınızı debriyajdan, debriyajdan çekerken de bunu biraz sonra daha açık ve detaylı bir şekilde anlatacağız biz size. Dizinizi yukarı kaldırarak debriyajı bırakıyorsunuz. Debriyajı bıraktığınız kadar da gaza basıyorsunuz.
Sınav alanımızda üçüncü vites yapacak kadar yol geniş ve rahat olmadığı için genellikle burada kullandığımız vitesler bir ve ikinci vitesler. Dikkat ederseniz önünüzde bir kasis var. Yani hız kesici var. Kontrollü, burada ışıklar olduğu için kontrollü bir kavşağa yaklaştığınız için burada debriyaja basıyorsunuz. Hemen frenle hızınızı kontrol altında tutuyorsunuz. Birinci vites konumuna geliyorsunuz. Çünkü amaç burada arabayı ön ve arka tekerleklerini zıplatmamak. Yine burada bir miktar gaz vererek debriyajın tamamını bırakıyorsunuz. Biz burada sola döneceğimiz zaman sola sinyal veriyorsunuz. Bu çok önemli. Kaldırımla aracınız arasından bir araç geçmeyecek şekilde sol tarafa yakın geçiyorsunuz. Burada biz ana yol konumunda olduğumuz için sol taraftan gelen araç mutlaka bizi bekler. Sola dönüşlerde dönel kavşak olduğu için şu görmüş olduğunuz mavi levha omuzumuza, koltuğumuzun hizasına geldikten sonra aracınızı sağ elinizle sola kırıyorsunuz. Burada biz şu anda tahliye yol konumunda olduğumuz için yine aracımızın tampon kısmını kaldırım hizasına kadar çıkartıyoruz. Sağdan bir araç geldiği için bekliyoruz aracı. Birinci vites konumuna geliyoruz. Burada aracımız geriye doğru kayacağı için frenle arabamızı tutuyoruz. Sol ayakla kavrama noktasına geliyoruz. Kavrama noktasına gelip de motor titredikten sonra çok hızlı bir şekilde freni bırakıyoruz. Gaz veriyoruz. Bir beş metre gittikten sonra debriyajın tamamını yavaş yavaş bırakıyoruz. iki bin beş yüz devre geldikten sonra aracımızı ikinci vites konumuna geliyoruz. Eğer sınav günü burası sınav güzergahı olduğu için sağ tarafta X bir sürücü kurslarının sınav başlama ve bitiş noktaları olduğu için sol şeridi burada çok rahat kullanabilirsiniz. Burada biz ana yol konumundayız. Soldan gelen araçlar tahliye yol konumunda. Yine burada kontrolsüz bir kavşağa yaklaştığımız zaman komisyon veyahut da kurs hocamız bize sağdan aşağı devam et dediği zaman yine elli metrede sağ sinyal veriyoruz. Sağ aynamızla yolu kontrol ediyoruz. Eğer burada önümüzde bir araç veya bir kurs aracı varsa biz burası tek yönlü yol, sol şeritten yolumuza devam ediyoruz. Eğer arkanızda herhangi bir araç olabilir. Size selektör yapabilir. Biraz sonra bu aparatların da açılımını biz size anlatacağız arkadaşlar. Eğer bu esnada selektör de yapsa, korna da çalsa kesinlikle ve kesinlikle arkadan gelen bir araca itfaiye, ambulans, polis aracının dışında hiçbir araca yol vermiyorsunuz.
Sağda görmüş olduğunuz araçlar park halinde olduğu için bu şeriti ortalayarak geçiyorsunuz. Arkadan gelen bir arabaya yol verirseniz biz ona ileri sürüş tekniğinde makasta kalmak diyoruz. Makasta kalırsınız. Hem park eden arabalara zarar verirsiniz hem de kendi araçlarınıza zarar verirsiniz. Yol şu anda boş olduğu için sağ sinyal veriyorum. Sağ aynama bakıyorum. Takip mesafemde herhangi bir araç olmadığı için sağ şeridi kullanarak yoluma seyrediyorum. Sinyali kapatıyorum. Komisyon bize derse ki arkadaşım sağda iki dubanın arasına park et dediği zaman eğer ikinci viteste geliyorsak hızımızı yavaşlatıyoruz. Aracı birinci vites hızına düşürdükten sonra ayağımızı gazdan tamamen çekiyoruz. Debriyajı sonuna kadar basıyoruz. Birinci vites konumuna geliyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Şu görmüş olduğunuz önümüzdeki Özdamla sürücü kursunun iki dubasına vurmayacak şekilde araçla duba arasında bir adım mesafe vurmayacak kadar ileriye baktığınız zaman aracın sağ kolonunu görüyorsunuz. Sağ kolonunu gördüğünüz zaman sağ ön teker demek ki sağ kolonun altında vurmayacak şekilde seyir halinde ileriye doğru gidiyorsunuz. Birinci duba pas geçiyorsunuz. İkinci dubayı sağ aynadan gördüğünüz zaman aracınızı tamamen durduruyorsunuz. Sağ aynadan aynayı göster. Aracımı durdurdum. Aracınızı boş vites konumuna alıyorsunuz. Direksiyonunuzun düz olmasına dikkat ediyorsunuz. Yani bu yazı ve logo düz olacak. Vites kolunun üzerindeki baş parmağınızla üst kısımdan dokunuyorsunuz. İki parmakla alttaki geri vites mandalına dokunuyorsunuz. Diz tarafınıza doğru, bacağınıza doğru üç santim gelip bir hamleyle içeriye, ileriye doğru geri vites konumuna gelmiş oluyorsunuz. Eğer ki araba geri vites konumuna geçmez ise arabayı tekrar boşalıyorsunuz. Debriyajı tamamen bırakıyorsunuz. Debriyaja tekrar sonuna kadar basıyorsunuz. Az önceki yapmış hareket, yapmış olduğunuz hareketi te, te, tamamen tekrar ediyorsunuz. Elinizi direksiyon simidini bir saat gibi düşünebilirsiniz. on iki, çeyrek geçe, buçuk, evet dokuz şeklinde on ikiden tutuyorsunuz. Kolunuzu yan taraftaki sağ koltuğa koyup oradan destek alıyorsunuz. üç yüz altmış derecelik bir daire çiziyorsunuz. Bak dikkat etseniz logo yine aynı oldu. Eğer bulunduğunuz yer hiç gaza basmadan Düz ise kavrama noktasıyla yarım debriyajla geliyorsunuz. Sağ aynadan aracınızın sağ arka kapısının altındaki çamurluğu kaldırımın aynı hizasına getiriyorsunuz. Aracınızı tamamen durduruyorsunuz. Şu anda arabanın arka tarafını park ettiniz. Kaldırımı da göster. İki elinizle direksiyonu tamamen sola kırıyorsunuz veya tek elle de kırabilirsiniz. Aracınızı tekrar iç aynadan da kontrol ederek, sol aynadan da kontrol ederek kaldırımı göster. Parkınızı sağ aynaya baktığınız zaman kapı kolu ile araç kapı kolu ile kaldırım arasındaki mesafenin paralel olduğundan emin olduktan sonra
Yani şimdi ayaklarının altı işte. Tabii ki
çıkacağınız zaman, tekrar parktan çıkacağınız zaman aracı boş vites alıyorsunuz. Bir aracın park etmesi demek kaldırımla lastik arasındaki boşluğun lastiğiniz patladığı zaman sökülüp de tekrar takılacak kadar boşluğun kalması anlamına geliyor. Tekrar parktan çıkacağınız zaman sola sinyal veriyorsunuz. Sol ayağınıza bakıyorsunuz. Ayağınızı frenden tamamen bırakıyorsunuz. Parka girerken yarım debriyajla gaza basmadan girdiğiniz için tekrar çıkarken de yine aynı. Burada duba ile Özdamla sürücü kursunun dubası ile sağ farınız veya sağ sinyaliniz aynı hizaya geldiğiniz zaman el hareketime dikkat edin arkadaşlar. Burada sola tekrar kontrol ediyorsunuz. Sol elle sağ aracınızı düzelterek sağ aynanızla evet bu şekilde çıkışı tamamlıyorsunuz. Sınavımızı ve sınavımızın turunu sınavımızı ve sınavımızın turunu e, burada bitireceğimiz zaman tekrar burada bir sağ sinyal veriyoruz. Sağ aynamıza bakıyoruz. Aracımızın vitesi ikinci viteste durabilirsiniz, üçte durabilirsiniz. Sağa döneceğiniz zaman sol elle kırıyorsunuz. Tekrar sola sağ elle düzelterek aracınızı, yani sınavınızı burada bitirmiş oluyorsunuz. Eğer sınav esnasında yapmış olduğunuz ufak tefek hatalar olabilir. Bu çok önemli. Önce aracınızı boş vites alıyorsunuz. Kontağınızı kapatıyorsunuz. Tekrar aracınızı birinci viteste bırakıyorsunuz. El freninizi mandala basmadan yukarıya çekiyorsunuz. Rampa aşağı olduğu için bizim sınav başlama noktamız. Önce debriyajı bırakıyorsunuz. Debriyajı bıraktıktan sonra da freni bırakarak evet aracınızı sizden sonraki arkadaşlara teslim etmek için Emniyet kemerinizi çözüyorsunuz. Emniyet kemerini çözdükten sonra kapınızı açacağınız zaman sol elle kapıyı kapatma koluna dokunuyorsunuz. Sağ elle de açma düğmesi ile, mandalı ile aynanızı kontrol ederek arkanızdan bir aracın gelip gelmediğini kapınızı bu şekilde açıp komisyona iyi günler, iyi çalışmalar, iyi mesailer şeklinde temennide bulunarak sizden sonraki olan arkadaşınıza kapıyı kapatmadan kapıda bekleyerek arkadaşınızı bekliyorsunuz. Araca bindiğiniz zaman direksiyonları, direksiyonu dokuzu çeyrek geçe konumunda tutuyorsunuz. Neden dokuzu çeyrek geçe konumunda tutuyorsunuz? Baş parmaklar ve avuç içleri burada direksiyon hakimiyetinin ağırlık kazandığı A plan. Sileceklerinizi çalıştıracağınız zaman parmak hareketlerime dikkat edin. Evet, orta parmak ve yüzük parmakla silecek kolunu kendinize doğru çektiğiniz zaman suyla beraber silecekleriniz çalışır. Sol taraftaki aparat sağ sinyal vereceğiniz zaman yukarı, ortası boş. Sola sinyal vereceğiniz zaman aşağı. Eğer siz ana yol konumunda iseniz önünüze herhangi bir araç veya yaya geçtiğinde aynı silecekleri çalıştırdığınız gibi sol elinizle kendinize doğru selektör yani uyarı bir defa yaptığınız zaman merhaba nasılsın geç geçebilirsin şeklindedir, olumludur. Ama selektörü birkaç defa eğer yaparsanız sakın geçme, ben ana yoldan geliyorum siz tahliye yoldan çıkıyorsunuz anlamına gelir. Eğer aracınızın lastiği patladı veya kalp krizi geçirdiniz veya yakıtınız bittiği zaman dörtlü flaşör uyarı düğmesine basıyorsunuz. Sinyal lambalarınız yanar yanar söner. Bazen komisyon radyonuzu aç dediği zaman bizim eğitim aldığınız aracın radyosu bu düğmeden açılır. Evet, bu düğmeden de tekrar kapatılır. Klimanızı kullanacağınız zaman sıfır konumunda kapalı, eğer bir iki konumunda ise açık. Bu düğmeye yani A C yani İngilizce'de air condition anlamındaki A C düğmesine basıp da burada mavi renkte eğer bir lamba yanıyorsa klimanızın açık olduğunu, klimanın kırmızı nokta, kırmızı çizgi eğer burada şu pozisyona geldiyse bu tamamen camlara verir. Şu pozisyona geldiyse hemen ayaklara ve camlara verir. Şu pozisyona geldiği zaman kırmızı nokta sadece ayaklara verir. Şu pozisyona geldiği zaman da burada yine hem ayaklara hem de yüzünüze verir. Bu pozisyona geldiği zaman da burada tamamen yüz kısmınıza verir. Evet, şu görmüş olduğunuz düğme arka cam rezistans düğmesi. Bu da havalandırmada turbo görevi yapar. Arkadaşlar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ehliyeti e, alacağınız zaman emniyet kemerini takan Trafik kurallarına ve kaidelerine riayet eden bir sürücü olma temennisiyle Özdamla Sürücü Kursunu da tercih ettiğiniz için size ayrıca teşekkür ediyorum. Kurucusuna teşekkür ediyorum. Müdürüne, çalışanlarına, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.